Şimdi Murat Bey, Türkiye'nin küresel güç olduğunu söylediniz ve şu anda da tabii barışın adresi Türkiye. Çok önemli toplantılar, görüşmeler artık Hakan Fidan, Başkan Erdoğan nezdinde, Hakan Fidan önderliğinde gerçekleştiriliyor. Biraz bundan bahsedebilir miyiz? Türkiye racon mu kesiyor, barışı mı sağlıyor, AB'lik mi yapıyor? Biraz bu konulara değinebilir miyiz?
Bu kavramlar eski kavramlar. Türkiye yurtta sulh, cihanda sulhün küresel çetenin oyununu bozan en önemli motto olduğunu artık idrakinde ve Türkiye eskiden ölme gücü olup öldürme gücü olmayan bir ülkeydi. Ama şimdi Türkiye'nin çok şiddetli bir şekilde öldürme gücü de var. Küresel çetenin piyonları bu Türkiye'nin öldürme gücünden tırstılar, korkuyorlar. Eskiden haklı olduğumuz konularda dahi adım atmaya, cüret etmeye mecalimiz olmadığı için bugün yapmakta olduğumuz normal şeyler çok sıra dışı gibi görünüyor. Uluslararası ticarette, ithalat ve ihracatta mübadele aracı olarak dolar kullanıldığı sürece Almanya'nın da paçası düzelmez. Bir basit soru. Almanya dış ticaretini euro üzerinden mi yürütüyor, dolar üzerinden mi?
Yani o konu
Almanya dışarıdan petrolü euro ile mi alıyor, dolarla mı arkadaş?
tabii ki dolar.
Amerika dışarıdan ilacı dolarla mı alıyor, euro ile mi? Saddam Hüseyin bir karar almıştı, ben petrolü bundan sonra euro ile satacağım diye. Adamın ülkesi işgal edildi ya bu sebepten. Gladio Türkiye'deki hükümranlığını, egemenliğini ve iktidarını karşıya kendisinin yönettiği bir terör örgütünü koyarak ancak sürdürebilmiştir. Halkı güvenliğinle özgürlüğün arasında bir tercih yapmaya mecbursun diye dayatmıştı. 1998'in sonunda çok önemli bir şey oldu. Erbakan Hoca indirilmişti. Küresel çetenin adamı Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı Mark Grossman Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne bir talimatla geldi. O talimat şuydu: sınırları değiştiriyoruz. Güneydoğu'yu Türkiye'den ayırıyoruz. Mezopotamya'da bir Kürt devleti kuruyoruz. Daha önce Azerbaycan'dan ayırıp İran'a verdiğimiz Güney Azerbaycan'ı bu defa İran'dan ayırıp size vereceğiz. Sınırları değiştireceksiniz dendi. O zamanlar Erbakan'a yalancı, hayalci dediğinizde sizin gerçekçi zannettikleriniz CIA'nin, Gladio'nun adamlarıydı. İran Pers Gladio'su kabuğuna çekilmek zorunda kalmışken, Suriye'de büyük inkılap gerçekleşmişken, Irak devletiyle ortak teröre karşı askeri üs harekat merkezi kurmuş, Kalkınma Yolu projesini hayata bir tür geçirmiş ve teröristleri tek tek yok etmiş bir Türkiye konumuna gelince bu defa tekrar Abdullah Öcalan'ı devreye sokarak söyle onlara, senin sözünü dinleyenlere söyle, silahı bırakıp gelip Türk toplumu ve devletiyle bütünleşsinler. O da görevini ifa etti. Olmakta olan budur. Bugüne kadar biz Türkler olarak Avrupa'da, Avrupa devletlerine niye bizi eziyorsunuz? Bizi niye küçümsüyorsunuz? Haklarımızı niye vermiyorsunuz? Deme zaviyesinden bakıp konuşup ağlaşıyor. Bugün Türklerin yaşadığı bütün coğrafyalarda Türklerin vatanıdır ve kendi vatanı gibi ve kendi vatandaşı gibi sahip çıkma durumundadır. Ne olan ben bu kafir Avrupalıya mı sahip çıkacağım? Canı çıksın. Yok hayatım yok, öyle değil, o köle anlayışı.